Ofansif Hoca ile artı bir ile soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Yukarıdaki şekilde dikdörtgenler prizmasının açılımı verilmiştir. Buna göre dikdörtgenler prizması kapatıldığında P noktası K, L, M ve N noktasından hangisiyle çakışır? Evet arkadaşlar, bakın çakışma olayında şurası bu bunun kapağının üstüne gelir. Şurası ise şurasıyla birleşir. Ve buradaki P noktası, bakın M noktası şu uç kısma gelir ve hayır şu noktaya gelir M noktası. M noktası şuraya gelir, hemen çizelim. P noktası böyle kapandığı anda M noktasıyla birleşir. O yüzden doğru cevabımız Ceyhan'dır. Ee, yine de bu tarz soruları rahat çözebilmeniz için şöyle şekilde verilen bir şekli kesin makasınızla ve şekli birleştirin. Hangi noktalar hangi noktalara karşılıklı geldiğini anlamanız daha da kolaylaşır. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.